Efendimizin dünyaya teşrifi kıyamet alameti. Peygamber olarak kıyamet, ahir zaman peygamberi. Peygamber yok. Fakat Resulullah Efendimiz kıyamet alametlerini bildir, fakat zamanını bildirmiyor. Bugün baktığımızda o kıyamet alametleri, o küçük alamet hemen hemen çıktı. Tabii büyükler ne zaman gelecek bilmiyoruz. Neler var? İlim ortadan kalkacak. İlimle Kur'an ilmi. Kur'an'la yaşamak, Kur'an'la hayat bulmak. Cehalet artacak. Bunun müskâ serhoşluk veren şeyler içmek, zina, alenen irtikap edilir hale gelecek rahat rahat. Pek basit sebeple yok yere adam öldürmeler. Vekâlet savaşları bugün. Müslüman Müslümanı kırdırmak. Adalet ehliye karşı haram ve helal dikkat edilmeyecek. Helal haram birbirine karışacak ve kul hakkı hiç düşünülmeyecek. Ana baba dinlenmeyecek. Buna mukabil çok ibretli fasık kadınlar artacak. Modalar vesaire. Ölçüler, tartılar, hile yaygınlaşacak. Herkes bu hilelerden şikayet hale gelecek ama hileler devam edecek. İnsanlara hürmet, nezaket, zarafet, merhamet son derece azalacak, nasihatlere dikkat edilmeyecek. Şehirlere göç artacak, binalar yükselecek, kötü ve ehliyet kimse itibar görecek, söz ve hüküm onlarda olacak. Diğer de kumar, fal oyunları çok artıp revaç bulacak, vakti nasıl geçtiği fark edilmeyecek. İşte görün nasıl pazartesi oluyor, cumartesi oluyor. İsraf artacak, dünya malı menfaatler ahiret saadetine tercih edilecek. Velhasıl buna benzer şey. Bir de bir hadis-i şerif var, o da tam günümüzle ilgili. Tabiinden Ata el-Amiri şöyle anlatıyor. Abdullah bir amir, bu sahabeyi görenlerden. Onu diyor, atının diyor gemini tuttum diyor. Bana dedi ki bak diyor şu beyt diyor, Kâbe'yi gösteriyor. Yıkıp taş taş bırakmadığı zaman halimiz ne olacak buyurdu. Bu Haccac zalim zamanında oldu, yeniden inşa edildi. Ondan sonra ne olacak dedim. O da bugüne ait. Sonra Kâbe daha güzel şekilde inşa edilecek. O Haccac zalimden sonra. Daha sonra ne olacak dedim. Mekke'nin her tarafına tüneller açılacak. İşte bugün aynı. Bir binanın dağ başından daha yüksek olduğunu göreceksin diyecek Mekke'de. Gidenler görüyor zaten. Zaman belki bu diye kıyametin gölgesinin düştüğü zamandır buyuruyor. Tabi arkadan da büyük alametler var. Arkadan onlar gelecek.